Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Korkunç Patron'a devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Korkunç Patron'a yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz ve bu oyunu artık bugün bitirmeye çalışacağız. İnşallah bitirebilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim, deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Hemen play tuşuna basarak bir oyunumuza girelim. Patrona bir kahve vermemiz gerekiyormuş. Biliyorsunuz patronun odasında bir tane kasa var. Kasanın kodu patrona kahve verdikten sonra e, kendisi düşürüyor. Tamam, görmedi herhalde. Şimdi kahve makinesine gidiyoruz. Bunun kahvesini veriyoruz. Neredeymiş bakalım? İyi. Sekreterin orada. Buraya gelmeden benim hemen buradan toz olmam lazım. Hadi hadi. Lan. Aa. Tamam, ben çalışıyorum kankam. Kankam ben çalışıyorum. Evet, kahvesini içiyor şu anda. Ve oradaki şeyi düşürecek. Ondan sonra arkadaşlar bizim burada bir anahtar bulun. Aa, evet, Duracell de çıktı. Şu an kahvesini içiyor. Evet, kahvesini içti. Şu an beni çalışıyor gibi görüyor. O yüzden bana saldırmıyor. Evet, yukarı çıkıyor. Yukarı çıktı. Anahtar, anahtar, anahtar. Anahtarı bulduk. Bakın koltuğa bir tane kağıt düşürdü. Orada bizim şey var. Bizim kod yazıyor. Şu pili alıp makineyi de aktifleştirmem lazım. Tamam, makine çalışıyor. Bunu aldık. Gidemiyorum. Oturdum. Oturdum. Şimdi bunu atacağım. Benim öncelikle okey, gazete parçasını almam lazım. Asansördeki bug umarım olmaz. Evet, yukarı geldik. Evet, tamam, olmadı. Bir an olacak zannettim. Çünkü bazen kapı açılmıyor ve orada kalıyorsunuz. Sekreteri dışarı almamız lazım. Tamam, sekreter. Sekreter hanım. Teşekkür ederim. Şimdi içerideyiz. Anahtarları toplayalım. Birinci anahtar. Şimdi bizim patronun odasındayız. Burada bir tane anahtar çıkması lazım. Evet. Şimdi gençler, kasanın şifresini gireceğiz birazdan. Bizim ilk önce buradan bir çıkmamız lazım. Burada sekreter hanım var. Tamam. Burayı açtık. Bizim patron nerede ya? Patron gözükmüyor.
Oo, beni görünce kaçtı. Şimdi patronun klavyesini alacağım. Klavyeyi alayım. Teşekkür ederim. Kodu en son gireceğim. İlk önce şu olayımızı bir yapalım. Şunu şuraya yerleştir. Şimdi içeri girip şu bilgisayarın şifresini alacağız. Aa, buraya bir tane kapı koymuşlar. Bu kapı yoktu galiba. Ya da var mıydı? Hatırlamıyorum. U S B. Tamam, U S B bellek gerekiyor ama bizim önceliğimiz şifre. Aha, patron geldi. Şimdi bu patronu hemencik bir atlatalım. Ondan sonra şu şifreyi bulacağız. Şifre. Şifre nerede şifre? Şifre. Bu beni takip ediyor. Burada da sekreter var. Her yerdeler. Sal beni gideyim. Patron. Nerede? Burada. Lan hala beni izliyor. Sal artık. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben bir aşağı ineyim. O da aşağı gelecek. Ben de hemen üst kata çıkayım. Nasıl mantık? Yep. Şimdik bir kod bulmamız lazım. Kod. Şu kodu alayım bari. Hazır gelmişken. Dur ya, patronun buraya gelmesini bekleyelim. Niye uğraşıyoruz ki? Şimdi yukarı çıkarsak birden yüz yüze de gelme imkanımız var. O yüzden evet. Tam patron geliyordu he. Şimdi şifre okey. elli yedi yirmi beş. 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 Buraya girelim abim. Tamam mı? Kapıyı da kapatalım. elli yedi yirmi beşi bir girelim. elli yedi yirmi beş. Evet, burada bir tane kırmızı anahtar çıkıyor. Ve bir şifre daha. Server code. Server, server door code. Yani server odasının şifresini bulduk arkadaşlar. Ee, ondan sonra şimdi benim ilk önce şifreyi kırmam lazım. Bilgisayar şifresini. Benim bilgisayar şifresini bulmam lazım ki oradaki kartı almadım daha. Evet, bir silah parçası var. Bunları da toplayacağız bir yandan.
Evet, aşağı indim. Tüm silah parçalarını asansörün önüne bırakacağım. Ya da direkt taksak mı ya? Yok ya, direkt bırak. Patron bir an çıkabilir. O yüzden riske girmeyelim. Şimdi tekrar üst kata çıkıyorum. O bizim çalışanların odasına gireceğiz. Aç bakayım. Çalışanların odasına girip dolaplardan bir tane şifre bulmamız gerekiyor. İçerideyim. Bizim patron da burada. Silah parçası. Kod. Kodu buldum. R G M F M. Ulan bu nasıl kod? R G M F M. Şurayı kapat. Camları da kapat. Tamam. R G M R G M F M. R G M F M. R G M F M. Okey. Şifre de oldu. Burada kahvelik şey var. Kapı sesini duyar mı? Şu kodu şuraya atayım da. U S B alabilir miyim reis? Eyvallah. U S B tak. Tamam. U S B okey. Bizim ama ilk önce server odasını açmam lazım. Server odası. Server odası. Buraya girdik. Burada ilk önce kırmızı anahtarla server door code alıyoruz. on altı yetmiş dokuz diyor. Lan nerede gördü? Ha, geliyor. on altı yetmiş dokuz. Artık şu kapıyı açabiliyoruz gençler. on altı yetmiş dokuz. on altı yetmiş dokuz gençler. on altı yetmiş dokuzu unutmuyoruz ve devam ediyoruz. on altı yetmiş dokuz. Sekreter bir sar, sar beni. Sal beni bir sal. Ha. Bir dakika. İlk önce şuradan şey alacağız. Şunu alacağız. Tamam. Şimdi aşağı iniyoruz. on altı yetmiş dokuz şifremiz. Onu unutmuyoruz. Umarım burada patron çıkmaz önüme. Çıkmadı herhalde. Şimdi burada bilgisayarı bozuyoruz. Bunu tamir etmeye gelecek şimdi oradaki sekreteri. Evet, geldi. O onu tamir eder. Ama patronun gitmesi lazım.
Sekreter geldi. Evet, gidiyor boss. Gitti değil mi? Gitti. Evet, içerideyiz. on altı yetmiş dokuz. İçerideyim. Ya yü yü. Ne yü? Şunu şuraya atıyoruz gençler. Şimdi tekrar yukarı gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi yapmam gereken tek şey U S B. U S B, U S B serverları takacağız. Patron yok değil mi? Patron yok. U S B almaya gidiyorum şimdi. U S B, U S B, U S B. Gel babana. Alabilir misin artık şunu? Heh. Tamam. Şimdi sadece bunu serverlara takmak kaldı. Eğer bunu da yaparsak easy win. Tabi daha oyun bitmeyecek. Arkadaşlar. Aha, o da aşağı yöneldi. Aşağı yönelmesi sıkıntı. Geldi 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 geldi. Kanka ben çalışıyorum ya. Kesinlikle senin planlarını sabote etmiyorum ha. Kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle sen yukarı çıkabilirsin. Evet, teşekkür ederim. Bir daha bekleriz. Gitti. Ama bu ses niye çıkıyor ki ya? Ay, beni nasıl görüyor? Bu oyunda bir bug var arkadaşlar. Yukarıdayken sizi e, bir şekilde görebiliyor aşağıda. Nasıl görüyor bilmiyorum. Farkında değilim yani. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Bunun buradan ayrılması gerekiyor. Ayrılmazsa sıkıntı çıkarır. Bir de hu hu deyip duruyor şu yandaki manyak da ya. Birazcık bekleyelim çünkü o bug'dan beni görmesin. Bak gene gördü, görüyorsunuz mu? Allah Allah. E nasıl olacak bu iş? Sen beni sabah akşam böyle göreceksin mi? Şimdi ben o kapıya gidince arkadaşlar direkt yakalayacak. O yüzden bunun benim salması lazım. Beni salması lazım. Salmazsa yok. Olmaz. Sal beni artık. Görme. Oyunda vallahi ciddi sorunlar var arkadaşlar bazı yerlerde. Umarım düzeltirler. Bak gitti şimdi kalkınca. Bu sefer görmedi. Enteresan. Abi. Guard kitlemiş kapıyı.
Guard kilitlediği için maalesef şey yaptık. Tekrardan bu işlemi yapmak zorunda kaldım ama yine patron geldi. Patron reis. Yukarı çıkar mısın patron reis? Ya bir U S B takacağım ya. Ya hadi ya. Tamam, girdim girdim. Artık ne olursa olsun. Şunu taktık. Evet. Şükürler olsun. Şimdi virüsü serverları taktık. Şimdi bu virüs sayesinde program out arkadaşlar. Program gidiyor. Fakat şöyle bir olay eklemişler. Bunlar yeni gelmiş. Şimdi bizimkiler kaçtı. Fakat sadece have been, some security system have been disabled. Evet. Sistem ee, şu anda kendini şey yaptı. Ama hala çalışan bazı şeyler var. Bizim son olarak da onları yok etmemiz gerekiyor. Ne o? Şimdi görevimiz alarmı kapatmak. İlk başta onu yapacağız. Şimdi bizim kankalarımızı e, serbest bıraktırdık. Sadece sistemi tamamen bozmamız gerekiyor. İçeri girdim. Şimdi bunu buraya nasıl çekeceğiz? He. Lever var. Lever'la yapacağız. Şimdi onu atınca o sesi duyuyor mu ya? Şunu buraya koyuyorum. Allah Allah, gelme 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 gelme. Gelme, öldük ya, öldük ya. Neyse. Daha iki hakkım var. Ya böyle yerlerde yani sıkışmamız çok sıkıntı ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Şurayı açtık. Şimdi buraya gireceğiz. Girdim abi. Şu alarmı artık kapatabilir miyim ya? Tamam. Okey. İçerideyim. Alarmı şey yapmak için bir kesecek bir şey bul dedi. Oha, lazer. Oo, Star Wars. Tamam. Alarm gitti abi. Şimdi kaç dedi. Kaçtım. Ne oldu? Patron. Patron. Aa, patron toplantı odasına geldi. Aa.
Evet, bizim asıl düşmanımız buymuş. Her şeyin başındaki adam buymuş şu anda arkadaşlar. Onunla şu an bir toplantı yapıyorlar. Ee, planlarımız aksadı diyor. Ama ee, şeyden kırk iki altmış bir planı mı? Öyle bir şeyler dedi. Onlardan e, yani yolumuzdan sarkma dedi yani. Devam et dedi. Çünkü daha sistem çalışıyor. Sistemi yok etmemiz gerekiyor. E, bu adamların planlarını bir şekilde suya düşüreceğiz. İnşallah. Tamam. Buraları çevirmeye gerek yok. Hiç. Buralar normal küçük ayrıntılar. Şimdi gençler. Bizim bir ışınlanmamız lazım. Ha, bunu bulmamız lazımdı galiba. Hayır, kartal diyor. Kartal. Ha, disk bırakmış buraya. Şunu şuraya atayım ben. İşimizi görür çünkü. Şunu alıyorum abim ben. Şimdi card with teleportation ko- tamam, koordinatları aldık şu anda. Ee, şimdi ışınlanma makinesi var yan tarafta. Bizi hani daha demin patronun öldürdüğü yerde. Işınlanma makinesi. Ya abi bug var ya abi ya. Abi iki kilometre öteden yakaladı beni ya. Son hakkım. Evet. Son hakkımız gençler. Vallahi üzülürüm ya. Ay çok saçma yerde öldürüyor. Ya ben zaten içerideyim. Beni görmemesi lazım. Böyle saçmalığa bak ya. Tamam, şunu alıyoruz. Enerji bu arkadaşlar. Şuradan kapıyı açıyoruz. Evet. Bildiğiniz Ice Cream mantığı arkadaşlar. Buradan başka yere gidebiliyoruz. Gittik. Işınlandık. Işınlanma olayı okey. Nereye geldim? Doğru yere gelmişimdir umarım. Heh, doğru yere geldim. Burası bizim patronun ana üssü arkadaşlar. Şimdi burada bize yardım eden bir eleman var. O da şu. Ajan. Kanka ne haber? Şimdi bir plan yapıyoruz. Sonunda e, geldin diyor. Şimdi onların sistemlerini e, offline yaptık. Şimdi tek yapmamız gereken dünyaya, yani bunların planları varmış. Kendini kopyalıyormuş. Kendilerini kopyalama bir sistemi yapıyormuş. O da yan taraftaymış galiba. Yan tarafta aa, bomba koyacağız burada. Uy, havaya uçuracağız. En sevdiğim. Evet, şöyle bir sistem yaptırıyorlar. Manyaklara bak, kendilerini kopyalıyorlar. Tamam, bomba parçalarını bul dedi bize arkadaşlar. Bomba. Bomba. Kutuların içine bak dedi.
Try open the with and special tool. Special tool. Special tool ne ya? Ee, lazer. Ha, lazer. Var mı burada lazer? Heh. Lazer cutter. Bunlarla açabiliyorum galiba şimdi. Dur bakayım. Aynen. Şimdi açıyoruz. Bir tane bomba parçası bulacakmışız bunların içinden. Bu da yok. Ha, bu ışınlanma için gerekiyor. Aha, buldum. At bunu. Bombayı al bunu. Adamı vereceğiz. Reis. Selamun aleyküm. Al bakayım şunu. Tamam, daha gerekiyor. Daha çok şey lazım, gereken parça var. Şimdi buradan yukarısına çıkacağız. Sanırsam burada bize bir silah gerekecek. Değil mi? Evet. Silahla buradaki adamı bayıltmam lazım. Silah. Silah parçalarını toplayacağız he. Vallahi yandık gençler. Son hakkım. Eğer ölürsek hakkınızı helal edin. <laughs> Ölmemem lazım. Kuturu nereye attım ben kuturu? Cıttırı nereye attım cıttırı? Şuraya attım değil mi? Tamam, neyse, gerek yok şimdilik. Şunu alayım. Makineye vereceğiz. Işınlanıyoruz abi tekrar. Geri dönüyoruz. Şimdi geri dönüp silah parça, silahı birleştirip tekrar geri gelmem lazım. Geri geldik. Şimdi gençler, silah yapacağız. Silah. Ama buraya patron geliyor galiba. Lan. Sekreter reis. Tamam, aşağı indi değil mi? Aşağı indi. Şimdi silah parçaları. Sal beni, sal. Ay ay, klavye sesleri geliyor ya. Fark ettiniz mi? Aslında klavye sesleri olmaması lazım. Çünkü kaçtılar. Aa, patron geldi, patron geldi. Aman diyeyim. Silah parçasını götüreceğim. Tekrar geri döndü. Vallahi yakalanırsak rip. Direkt ölürüz. Asansör. Tamam, asansörü kullandık, aşağı iniyoruz. Bu yine gülüyor. Saklanalım, aman diyeyim. Sekreter. Ay, görüyordu he.
Gitti galiba. Tamam, bir silah parçasını daha attık. Son parça kaldı. Son parçayı alıp hepsini birleştirip buradan kaçıyoruz. Hadi be, hadi be, yapabiliriz. Aç. Sekreter. Tamam, patron yok ortada. Ha, patron yeni geldi. Patronum. Aha, patron öbür taraftan geliyor. Geliyor buraya. Ha, geri döndü. Geri dön. Evet, aşağı in, aşağı in. Son parçayı da alayım. Oo, etrafta dolanıyor şu an. Evet, tekrar geri döndü. Hayır, hayır, hayır. Reis bir sal artık. Gördü ya, gördü ya. Reis beni nasıl görüyorsun ya? Anlatsana biraz. Görmedi değil mi? Ulan etrafta kovalamaç oynuyoruz ya. Tamam şimdi. Aldım. Son parça da okey abi. Şimdi bunları birleştirmeye gideceğiz. İn bakalım aşağı. Evet. Makineyle e, son işlemimiz kaldı. Makine. Tamam. Yukarı çık abi. Makineye bunu koyacağım. Sonra geri gidip öbürlerini alacağım. Onu öbürleri de koyacağım, koyacağım. Hadi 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 koçum. Şimdi burada takılıyor. Yukarı çıkacak şimdi birazdan. Son parçayı da yerleştirip yapıyoruz. Sekreter geldi. Çık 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 çık. İyice çık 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 çık. Git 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 git. Tamam. Koy. Yap. Çabuk yap.
Aldık arkadaşlar. Şimdi yukarı. Tekrar git. Oh! Yaptık gençler. Şimdi silahla birlikte buraya geldik. Bombayı yapacağız. Bomba olacak şimdi. Geri geldim, gene geldim, gelen geldim. Evet. Al lan bunu. Ne oldu lan? Bayıldı. Heh şu. İlk önce şu parçayı verelim. Bizim kankaya. Kanka. Kanka buradan kolay inme yöntemi yok mu ya? Neyse. Al kanka. Bir parça daha var diyor. Tamam kankam. Getireyim. Bulalım bulalım. Buldum. Ya kapat şunu. Aa, öbürü onu engelliyor. Aldım abi. Şuradan aşağı atladım. Al kankam. Evet, bombayı yaptı şu anda. Şimdi bu bombayı nereye koyacağız? Server odasına atacağız. Tamam. Server odasını aç. Aa, bize bir şey daha verdi. Ver bombayı. Hurry up. Tamam kam kam. Ama şu anda buga girdim. Heh, düzeldi. Ayda. Işınlanamıyorum galiba. Evet. Parça istiyor. Nerede ışın kalıcım? Ver bakayım. Ha, bu burada varmış zaten. Makineye ver şunu. Tamam. Bombayı al. Hadi gittim ben. Hadi gittim ben. Geri dön. Evet. Geri dönüyoruz. Bombayı bırakacağız. Şimdi arkadaşlar burası en kritik yerlerden biri. Şimdi bombayı aşağı bırakacağız, tamam mı? Bombayı bıraktıktan sonra ışınlanma odasına tekrar geri gelmem gerekiyor. Buradan çünkü kaçacağız. Bir yer daha var orada biliyorsunuz. Yukarıdaki bulunan, e, haritada bulunan yere gideceğiz. Umarım yetişebiliriz. Eğilmiyor.
Güldü. Çok yakında. Sekreter geldi. Bombayı yan odaya bırakacağız arkadaşlar. Ondan sonra asansöre binip ışınlanma odasına. Evet, bir kere daha dolansın buralarda. Evet, yukarı gidiyor. Atom bombasını atmaya hazırım. Şimdi oldu. Kaç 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 kaç. Evet, yukarı git, yukarı git. Bir dakikam var. Bir dakikada hemen ışınlanma odasına. Aç kapıyı, aç kapıyı. Sen açana kadar adam geldi. Hayır, hayır, hayır. Kaç! Woohoo! Yaptık be. Sonunda be. Evet arkadaşlar, sonunda bu oyunu da kazasız belasız bitirmiş oluyoruz. Oyunu şu ana kadar hiç bitirememiştim galiba. İlk defa bitiriyoruz. Yeni versiyonu bu şekilde bitiyor. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz, bitirebilirsiniz. Evet, oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.